Evet arkadaşlar. Bugün yine bir parçalama serisindeyiz.
Dur, dur.
Bir dakika dur, bir dakika bak. Bugün parçalama serisindeyiz. Parçalama yapacağız. Parçalama yapmadan önce tamam hadi sinir. Bir şey diyeceğim. Niye sinirleniyorsun her seferinde? Artık sıkılmadım aynı şeyi yapmak. Tamam sinirlenme. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın, beğenmeyi unutmayın lütfen please.
Sen! Kanala
Kanala
abone olmayan sen. Yemin ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizin atacağınız bir yorum, bir like bu kanal için çok büyük destek demektir. Lütfen şu kanala abone olun, like atın. Yoksa
Gel gel bak şimdi, bak ne olacak bak. Ne oldu, yakınlaştırmaya çalışıyorsun. Hiçbir şey yapamam.
O konuşurken sana şey yaptım.
Boş ver sen. Bak gel gel
Netleştirsin diye.
bugün ne yapıyoruz?
şimdi. Bak bugün Şevki'nin yine mühendislik harikası şeylerini gel. Bak arkadaşlar burada bir televizyon LCD var ama bu televizyon LCD bu şekilde nasıl duruyor? Kanka gelip yaklaştır gel.
Bu bilgisayar ekranı mı yoksa şey mi?
Bilgisayar ekranı, bilgisayar ekranı.
Bak, mühendislik, zeka.
Bak. Yaklaş yaklaş, yakın gir. Bak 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 bak. Nasıl yapmışlar bak.
Biliyorsunuz ben 5 yıl İspanyolca tercümanlık okudum arkadaşlar. Üniversitede öğretilen en büyük şey budur.
Arkadaşlar burada bir LCD var. Burada bir odun var. Ne olur ne olmaz diye buraya sıkıştırdım ben. Ve bıçak tutuyor. Bakın 45 derecelik bıçakla bu ekranı buraya sabitledik. Ve her zaman olduğu gibi burada bir GoPro var.
Bak GoPro önemli, GoPro.
Buradan ekranı çekiyor. Şevki güveniyor. İnşallah çekecek. Çekmezsek sıçtık. Kayıtta mı o GoPro? Değil şu an.
Hayır değil.
Tamam. Şimdi baba. Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Şimdi olay ne? Şimdi bugün LCD'yi gene mümkün mertebede ağzına halledeceğiz LCD'nin. Şimdi Şevki, bugünkü LCD yani bilgisayar ekranına güveniyor musun peki? Bugünkü daha sağlam çıkacağına inanıyor musun?
Hayır tabii ki de içinden geçeceğiz.
Tamam, ilk atışı neyle yapmak istiyorsun bu sefer?
Glock.
Glock'la yapacaksın. Ben şimdi yanıma Glock almadım.
Bu arada arkadaşlar 250 bin abonede bir Glock çekilişi olacak.
Ivory.
Glock 19 Ivory, yani aynen.
Vay, benim kanala ürün yerleştirme reklamı mı yapıyorsun?
Aynen öyle. 250 abonede artık iyi vereyim bir Glock 19 Ivory ama vereceğim, bunu vermeyeceğim. Böyle bir şey olamaz ya.
Şimdi mevzuya ufak ufak başlıyoruz abi. GoPro kaydını açar mısın Şevki? Her zaman olduğu gibi ekranımızın sol altında bulunan GoPro görüntülerini izleyebilirsiniz. Ayrıca ben zaten büyüterek de size gösteriyorum. Niye bağırıyorsun?
Çekiyor.
Ne bağırıyorsun?
Şimdi tamam, gel gel benimle kameraman.
Şimdi
Kameramanın bir de kaç abonem vardı?
1082.
1082.
birazdan gelecek.
1082 önemli ama.
Kameraman aslında burada değil. Birazdan farklı şekilde gelecek ama.
Aynen.
Şimdi ilk sen atacaksın Şevki. Şevki bir şey diyeceğim.
Evet.
Böyle hissettiğin bir anda at ilk atışı. Böyle hisset. Doğayı kokla. Nefes al. Ve atışını gerçekleştir. Onu deleceğini hisset. O LCD deleceğini hisset. At bakayım. <laughs> Hiçbir şey olmadı.
Evet. Küçük bir açı problemi çözdük arkadaşlar. Şimdi
Kardeşim güneşe karşı çekmeyelim dedik. Çevirdik, şimdi güneş bana geliyor. Güneşte parlıyorum.
ya tamam sus.
Akşam güneşi güzele vururmuş.
Görüntü geliyor sağ köşeye.
Sevgi sen bunu atıyorsun da bir şey oldu yok. Bu ne ya? Ver bakayım be, ben atayım. Ver bakayım. Dolu mu bu? Dolu mu bu?
Boncuk düşüyor. Dolu dolu.
Şimdi arkadaşlar yani yeteneksizler atamıyor biliyorsunuz ki. İzleyin şimdi nasıl atılırmış görün. Bu ne lan? Gençler dandik pistol vermişler. Neydi bunun markası? Neydi bunun markası?
Ya bırak bırak.
Arkadaşlar bu markayı almayın.
Adam <laughs> dandik dandik diyor.
Çöp size.
Ulan boncuğu atıyorum, boncuk ikiye bölünüyor. Ne dandik şey satıyorsun sen?
Ha bak kırıldı.
Çık bir dakika, rüzgar çıktı bak. Ben sinirlenince arkadaşlar bir anda rüzgar çıktı. Gördünüz değil mi? Bir etki yarattı.
Bir tane boncuk şey oldu gördüğünüz gibi.
Ne oldu?
Ya oğlum baksana iz yaptı.
Ya o ne lan, o ne? Deniyorum.
<laughs> Ne uğramadı.
Oğlum bunu neyden yapmışlar? Niye böyle oluyor ya bu sefer?
Kardeşim bak.
Niye böyle oluyor? Baba niye böyle oluyor ya?
O oyuncağın gücü yetmiyor kardeşim.
Ha.
Ciğeri yetmiyor.
Al bakayım. Ha gördük ki. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika.
Dur! Dur!
Bir dakika.
Çek!
Bir dakika, böyle güzel oluyor.
Çek onu! Çek!
Güzel olmuyor. Böyle güzel olmuyor.
Dur!
Dur! Dur! Kal orada. Kal! Ya bir şey diyeceğim. Gerizekalı mısın? Böyle video mu çekilir ya? Niye atıyorsun hepsini?
Bir an gaza geldim öyle ortam şenlendi attım da.
Ya böyle video çekeceğin videonun için mahvettin televizyonu ya.
Hayır altına vurdum ama. Ortasını delmek için izin verdim.
Oğlum ben onunla daha yakından çekim yapacaktım.
E tamam yüzer oldu ama şimdi.
Geç şu tarafa ya. Bir bok beceremiyorsun. Bir 200 bilmem kaç bin abone son bir boku beceremiyor ya. Çık. Bak şimdi nasıl atılıyor gör. Otomatiğe nereden alıyorsun? Şöyle. Tamam. Bakayım. Aa atıyor. Evet arkadaşlar, şimdi inanılmaz bir atış yapacağım.
<laughs> Ne oldu?
Bir şey olmadı.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Şimdi bak neden biliyor musun?
Neden?
Bunun pilinin gücü az. Bana düşük pil vermişsin. Az güçlü.
Hayır. Hayır. Pille alakası yok.
Neyle alakası var?
Sorun ne biliyor musun? Bu CQBR oyuncağıdır.
Ha, sorun ne? Yani diyor ki bu yakın menzil böyle sakin sakin birbirinize atmalık oyuncak diyor.
Yani CQB oyuncağı. Aynen. Aynen. Ama bu gördüğü Assault Rifle.
Güzel oyuncak. Şimdi bir dakika. Bunu atmıyorsun.
Niye?
Şimdi şu sağ köşeye birazcık çalışmanı istiyorum, tamam mı? At bakayım bir tane. Ne yaptın şimdi? Ne oldu şimdi yani? Böyle bir tane delik açtın. Yani ne oldu yani?
İki tane delik açtım.
Bu beni tatmin etmiyor artık.
Ne yapalım? Çağıralım mı?
Böyle daha fazla adam lazım bize. Daha fazla adam lazım arkadaşlar.
Buldum.
İki kişi yapmıyor.
Kamyonla adam çağıralım.
Kamyonla adam. Arkadaşlar kamyonla adam çağırmak deyimini şimdi gerçekleştireceğim. Çalıyor.
Çağırıyor mu?
Alo. Evet. Kamyonla adam sipariş verecektik. Evet.
4 tane.
4 tane mi?
4 tane
4 tam, 4 tam istiyoruz. Evet, 4 tam.
büyük boy olsun.
3 tam bir LMG alayım mı?
Olur olur olur. 3 tam.
Bir diyor ki bir pistol diyor şey verelim, eşantiyon verelim diyorlar.
Fiyattan düşecek mi?
Yok işte eşantiyon promosyonmuş.
Ha, fiyat olmayacak. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, bir de pistollü promosyon geliyor. Evet. Evet, adresi veriyorum. Evet, verdim zaten şu anda.
Verdim.
Size vermiyorum çünkü gelirsiniz. Evet. Tamam abi, biz bekliyoruz abi. Görüşürüz abi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın abi. Tamam. Evet arkadaşlar, bir telefonda adamlar buraya geldi. Bir kamyon adam yığdık. Gördüğünüz kamyonu da. Az önce gördüğünüz kamyonu da. Şimdi buradan kamyon sepeti mi?
Aynen. Buradan kamyon sepetine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bize promosyon göndermişler. Promosyon. Pistollü promosyon arkadaşlar. Telefonda bahsettikleri pistollü promosyon.
Abi yalnız beyefendi sadece gelebilir, konuşamaz. Promosyon olduğu için.
Promosyon olduğu için konuşamıyor mu?
Evet. Konuşur
Arkadaşlar kamyon sepetinin böyle garip garip şeyleri varmış. Şimdi bir şey diyeceğim. Burada bir LCD problemimiz var. LCD TV problemi. Dediler ki kamyon sepetinden bir adam getirerek bir adam kamyon yığarak bunu çözüyorlarmış. Çözebileceğine inanıyor musunuz?
Yani bunu düşünmem bile bizi üzdü. Kamyon sepeti bunu duymasın.
Arkadaşlar buradan kamyon sepetine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi birazdan LCD TV'yi yok edecek. Oğlum konuşsanıza lan.
Sadece icraat.
Edeceğiz.
Bizim
Bunlar konuşmuyor şey.
Aynen, niye konuşamıyorum?
sonra maaşımızdan
Git şu kamerayla konuş. Benim maaşımdan şey.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Bak git kanala abone olmayın diyor.
Ayrıca kamyon sepetine aşağıdaki linkten böyle adam sipariş verebilirsiniz.
Arkadaşlar bir kamyon adam geliyor. Kaç paraya geldiniz?
Kaç para?
Abi bu size özel fiyatlı, paylaşmasak daha iyi olur.
Tamam.
Kişi başı 10 liraya gelmişler.
<laughs> Kaldırın bakayım tüfekleri bir. Oğlum siz nesiniz ya?
Biz kamyon sepetiyiz.
Tamam, kaşınıyor.
Evet gençler. Şimdi LCD TV'ye girin. Ulan bana geliyor, kameradayım, bana geliyor.
Şarjör değiştirme. Şarjör değiştiriyor. Bu olmuyor. Başka? Hayır, şarjörün yok mu senin? Kıyamam.
Kamyon sepeti sür.
Allah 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 Allah. İşte promosyon gücü. Destekle adamları, destekle, hadi yaparsınız de.
Yaparsın. Hadi.
<laughs> Yap yap.
Hadi. Yeah.
Pardon, böyle değil. Böyle miydi?
Yok.
Böyle mi?
Aynen ha.
Ah aynen.
Arkadaşlar kamyonsepeti.com bu konuda tecrübeli olduğu için. Bu şekilde tutuyorum baba.
Abi.
Bir şey diyeceğim. Gençler yani bu böyle olacak. Biz bunu delemiyoruz. Niye delemiyoruz?
Kamyon sepeti hazır mısın?
Hazır!
Hazır. Sık!
A few moments later.
Ne oluyor lan?
Bana çek, gel gel. Gel.
Bu The Kırtasiyeci için! Lan salak niye slow motion yapıyor kendi kendine?
Vur onu! Evet arkadaşlar.
Aa, anakartı varmış lan üstünde. Dur bakayım Şevki. Lan onda pil mil vardı.
Ne pil abi?
Bu Kırtasiyeci için. Bana döner misin? Bana döner misin? O sen yapmaya devam et. Evet arkadaşlar, böyle videolar çekmeye devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şevki'yi bu videolara bilerek çağırıyorum. Stres atıyor. Ver küreği ver bana. Ver küreği ver. Evet arkadaşlar, oyuncağını aldım. Artık daha fazla vuramayacak. Bizi izlemeye devam edin. Bence güzel video oldu. Buradan kamyonsepeti.com'a teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz kamyonsepeti.com'u. Evet, bitti Şevki video.